Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Milano'dayız ve Milano'nun en simge yerlerinden biri olan Galleria Emanuele 2'deyiz. Adını da İtalya'nın ilk krallarından biri olan Vittorio Emanuele'den alıyor. Burası cam ve çelik konstrüksiyon üzerine yapılmış ve yapıldığı zaman da dünyanın en eski ilk alışveriş merkezlerinden biri kabul ediliyor ve böyle bir yer hiç yapılmadığı için bunun da ciddi bir yenilik olduğu söyleniyor ve Milano'nun en güzel yerlerini bugün sizinle birlikte gezeceğiz. Hadi o zaman hep beraber önce bu güzel yapıyı, Emanuel'i birlikte keşfedelim. Evet, şimdi de Duomo'nun önündeyiz. Burası da Milano'nun simge yapılarından birisi ve en büyük katedrali. Duomo yapısı genellikle katedrallerin, yani kiliselerin en büyüğüne veriliyor ve genellikle her şehirde bir tane Duomo oluyor. Milano'daki Duomo Katedrali de Avrupa'nın en büyük 4. katedrali. Yapımı 1386 yılında başlamış ve neredeyse 500 yıl kadar sürmüş. Nereden bakarsanız bakın bu bir şaheser. Gerçekten inanılmaz detayları var. Genellikle gotik mimari kullanılarak yapılmış ama üzerinde hemen kapının orada yakından bakarsanız meyve desenleri var. O meyve desenleri de barok mimarinin bir özelliği. Katedralin isterseniz içeriden bilet alıp içine ve üstüne çıkabiliyorsunuz. Merdivenli çıkış, asansörlü çıkış olarak seçenekleri var. Katedrale giriş yaklaşık 7 euro civarıydı. En son 17 Euro'da çatısıyla beraber içindeki müzelerin tam biletiydi. Ama siz gelmeden önce kendi internet sitesinden kontrol edin. Fiyatları sürekli değişebiliyor çünkü. Biz bugün Duomo Katedrali'nin içine girmeyeceğiz, üstüne de çıkmayacağız. Çünkü geçen geldiğimizde zaten buraları gezmiştik. Merak edenler için ben üstte linkini ekleyeceğim. Bir önceki vlogumuzda izleyebilirsiniz. Orada çok fazla Milano'yu gezememiştik çünkü hava çok yağmurluydu. O yüzden buraya biz tekrar geldik ama gezdiğimiz yerleri değil, farklı yerleri size bugün göstermek istiyorum. Çatıya çıktığınız zaman inanılmaz bir kuş bakışı manzarası var. Şöyle bir güzellik var. Şimdi çatının üzerinde bir tane altın Meryem heykeli var. Duomo'daki bu Meryem heykelinin boyutunun üstüne Hiçbir İtalya'daki yapı yükseklik olarak çıkamıyor. Böyle bir kuralları var. Duomo 40.000 kişi kapasiteli yaklaşık olarak. İçerisinde çok güzel heykeller ve işlemeler mevcut. Aynı zamanda içindeki San Bartolomeo heykeliyle ünlü. Heykel 1562 yılında Marco d'Agrate tarafından yapılmış. Eğer buraya gelmek isterseniz M1 metro hattı ile birlikte Duomo istasyonunda inip buraya ulaşabilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman her ayın 3. salısı bazı müzelere giriş bedava, bazı müzelerde her ayın ilk pazar günü bedava. Bunlara dikkat edin derim. Hangi müzelere giriş ücretsiz onları keşfederseniz eğer müzelere girmek için ekstra ücret ödemezsiniz. Şimdi tam arkamda bir tane müze var. Novecento isminde. Novecento'nun dışı tamamen cam kaplı. Novecento Müzesi'nin üst katına çıktığınız zaman Duomo hemen yan tarafınızda kalıyor ve burası kalabalıksa istediğiniz açıda fotoğraf çekilemediyseniz oraya çıkıp camın önünde muhteşem fotoğraflar çekilebilirsiniz. Bu da benden size küçük bir tüyo olsun. Şimdi ben size birazcık Duomo'nun etrafını göstereceğim. Daha sonra biz buradan birazdan Brera tarafına geçeceğiz. Evet, şimdi Duomo'nun meşhur kapılarının önündeyiz. Bu kapıları gerçekten inanılmaz güzel ve kapının bazı noktaları da parlıyor. Oralara da böyle elinizi falan sürdüğünüzde şans getireceğine inanılıyor. Şimdi size oranın detaylarını göstermeye gidiyorum. Bakın biraz önce size gotik mimari ve barok mimari birleşiminden bahsetmiştim. İşte bu kapının kenarında böyle meyve desenleri ve hayvan figürleri var. Bunlar da barok mimarinin özellikleri. Aynı zamanda burada dış kapısını görüyorsunuz. Üzerinde birbirinden güzel detaylar ve işlemeler var. O kadar güzel üç boyutlu yapılmış ki geldiğinizde kesinlikle hayran kalacaksınız. Bakın burada elinizi sürdüğünüz zaman size şans getireceği düşünülen bazı heykelin ayakları var. Ve bu kısımlar ekstra parlamış. Sanıyorum gözüküyordur. Burada böyle kabarıklıklar ve desenler ön plana çıkmış. Çok detaylı ve üç boyutlu gözüküyor. Gerçekten çok çok güzel. Bunlar sanıyorum belki daha gotik mimarinin özelliği olarak kabul edilebilir. Her bir detayı gerçekten inanılmaz. Çok çok güzel. Burada beşiğinde bir bebek var. İsa heykeli olabilir. Burada annesi onu seviyor. Ve gördüğünüz gibi yine üzeri okşanmış durumdaki parlıyor. Özellikle şu ortadaki iki büyük detaylı Meryem ve İsa heykelleri çok çok güzel. Burada Meryem Ana'yı kucağında İsa bebek ve etrafında meleklerle birlikte görüyorsunuz. Burada da İsa çarmıha gerilmiş durumda ve etrafında yine melekler var. Eminim hepsinin çok güzel anlatımları vardır. Her birinin bir hikayesi vardır.
Geldiğinizde bunlara hayran kalacaksınız. Duomo muhteşem bir yapı. Mimari açısından çok çok güzel. Bu arada Duomo'nun bulunduğu meydan da böyle devasa. Etrafında galeriya var. Şurada hemen karşımda heykeller var. Ve burada da alışveriş merkezleri bulunuyor. Oradan da çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Böyle kocaman bir meydan burası. Bu arada aklıma gelmişken şurada bir Aperol var. Onu göstereyim. Mesela buraya gelip akşamları takılmak isterseniz Aperol Tereza'da çok güzel Duomo manzarası ile birlikte bir şeyler içebilirsiniz. Orada kafeler falan mevcut. Altındaki restoranda da biz geçen geldiğimizde yemek yemiştik. Fena değil ama çok turistik bir mekan. Aperol kısmında da ücretler normalde içeceğinizden daha pahalı. Burası da Teatro alla Scala. Hemen galeriyanın arkasından böyle çıkarak bu meydana Scala Meydanı deniyor. Buraya ulaşabilirsiniz. Meydanda 1778 yılında sahnesini açan dünyaca ünlü La Scala Tiyatrosu ve ünlü İtalyan ressam Leonardo da Vinci'nin heykeli var. Opera binasına giriş yaptıktan sonra opera binasının neredeyse yarısını kaplayan bir de tiyatro müzesi var. Onu da burada bulabilirsiniz. Bir rivayete göre 1913 yılında tiyatro ile ilgili çok çeşitli bir koleksiyona sahip olan Paris'te bir koleksiyon sever burayı satın alarak burayı kurduğu söyleniyor. Burada hem tiyatroyla hem operayla hem de opera binası ile ilgili çeşitli heykeller, tablolar, kostümler ve setlerle ilgili de çeşitli ekipmanları da görebilirsiniz. Peki buraya nasıl geleceksiniz? Metronun M1 metro durağında Duomo istasyonunda inerseniz eğer hem Duomo meydanını hem galeriyayı hem de galeriyanın hemen arkasında çıkışta La Scala Tiyatrosu'nu görebilirsiniz. Eğer şanslıysanız biletleri önceden tükeniyor. Burada çok güzel operalar ve baleler de gösteriliyor. Biz bu gelişimizde maalesef yer kalmadığı için bu güzel binayı içeriden göremeyeceğiz. Ama sizin şansınız varsa eğer bir bilet alın ve içeride çok güzel aryalar dinleyin derim. Burası Piazza Mercanti. Orta Çağ boyunca şehrin ana ticaret merkezi ve hükümet merkezi olarak kullanılmış. Şu anda bu işlevinden uzak olsa da oldukça ilgi çekici bir meydan.
Şehir gerçekten aşırı güzel. Sadece geçtiğim sokaklar çok gürültülü. Şu anda Duomo'nun etrafında geziyorum. Birazdan Brera'ya doğru devam edeceğim. Oraları da size göstermek istiyorum. Böyle gördüğüm güzel yerleri de arada size çekmek istedim. Her yeri çok güzel gerçekten. Bu ikinci gelişim, ilk gelişimizde çok gezememiştik. Gerçekten gezdiğimizde bayıldım. Milano güzelmişsin. Burası da San Marco Meydanı ve hemen arkamda da görmüş olduğunuz kilisede San Marco Bazilikası diye geçiyor. Burayı da gelmişken Brera'da böyle bir yoluma çıktı, görmek istedim. Hadi şimdi de birazcık San Marco Kilisesi'nin içerisine göz atalım. Burası da Via del Carmine, Carmine Caddesi. Böyle kıvrılan sokakları gerçekten çok güzel. Şu anda güzel de bir ışık var. Evlerine bayıldım. Milano'daki gördüğüm evlerin birçoğu bu şekilde süslü ve gerçekten çok güzel apartmanlar var. Şimdi Brera tarafındayız. Burada bir restorana geldik. Görüyorsunuz bayağı otantik gözüken bir yer. Burada da pizzalarımız var. Pizzalarımız geldi. Şimdi onların tadına bakacağız. Evet, şimdi Brera'dayız yine. Brera sokaklarındayım. Via Brera diye geçiyor. Burası çok güzel. Böyle çok güzel evler var. Gelirseniz mutlaka buraya da uğramayı unutmayın. Brera'da her ayın 3. pazar günü kurulan bir bit pazarı var. Şimdi oraya geldim.
Milano'dayız. Milano'da müze gezeceğiz sizinle birlikte. Pinacoteca Müzesi'ndeyiz. Hadi o zaman sizinle içeride birlikte müzeyi gezelim. Brera'da dolaşırken birazcık dışına çıkınca bölgenin Sforza Kalesi'ni gördüm. Bu kadar yakın olmasını açıkçası beklemiyordum. İsterseniz Duomo'dan Via Dante üzerinden buraya gelip buradan da Brera'ya geçebilirsiniz. Evet, şu anda da Sforzesco Şatosu'ndayız. Burasına şatoya da kale diyebiliriz. 15. yüzyıldan kalma Visconti ailesinin yaptırdığı geniş avlulu tuğladan bir kale. Aslında burası Sempione diye büyük bir park var. Onun içerisinde yer alıyor. Kalenin içerisinde zaman zaman sergiler oluyor. Onlara girmek ücretli. Ama kalenin kapısından geçip bahçe kısmına, şu anda bulunduğumuz avluya çıktığınız zaman burada istediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz. Kaleye geldiğiniz zaman isterseniz bazen sergiler oluyor demiştim. Michelangelo, Da Vinci ve Visconti gibi sanatçıların eserleri bulunuyormuş. İçerisinde 7 farklı müze bulunuyormuş ve bunlara işte giriş ücretli dediğim gibi. Biz bir hafta Milano'da kalacağız ama bir haftanın her günü Milano'nun içinde olmayacağız. Birçok şehre gideceğiz. Size de zaten gittiğimiz o yerleri hepsini çekeceğim. İzleyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma bu arada abone değilseniz lütfen aşağıdan abone ol tuşuna basarak beni destekleyin. Aynı zamanda beğen tuşuna da basarsanız eğer videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ben de daha çok motive olur, size daha çok vlog çekebilirim. Aynı zamanda bunların çoğunu blogda da yazıyorum. Blogda gezente.com. Beni de yine Instagram'da gezente.com olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da da bu bilgileri paylaşıyor olacağım. Burada da La Torre di Bona di Savoy yazıyor. Yani Savoy ailesinin kulesi gibi bir şey demek. Savoy hanedanlığını sık sık duyacaksınız eğer İtalya'ya gelirseniz. Özellikle kuzey bölgesinde hakim olan bir krallık. Torino'da da bildiğim kadarıyla Savoy ailesi ön plandaydı. Gördüğüm kadarıyla Milano'da da yine ön planda olan çok zengin bir aile.
Şimdi kale bölgesinin içerisine girdim. Burada bir kafe var. Onu göstermek istedim. Aynı zamanda müzesi var buranın. Onu da gösteriyor. Dileyenler biraz önce bahsettiğim gibi müze kısmına da gelebilirler. Böyle avluları var. Onlar da çok güzel. Ortalarında da su havuzları var. Şurası hemen müzenin girişi. Şimdi de kalenin avlusuna geldim. Avlularından biri diyebilirim. Burası da böyle güzel bir yer. Şu anda Sempione Park'ın içerisinde kurulmuş olan bir Luna Park'tayım. Sempione Park'ın içinde de böyle bir şey varmış. Aklınızda bulunsun. Çocuklarınızla gelmek isterseniz burada böyle de bir eğlence mevcut. Burası da hemen kalenin arkasında, bahçenin çıkışında bulunuyor. Evet, şimdi Via Dante'deyiz. Milano'nun Duomo'dan Sforzesco Kalesi'ne doğru çıkarken en büyük alışveriş caddelerinden biri diyebilirim. Şimdi burada açılan bir Starbucks var. Oraya bakacağız. Bir de fırsat olursa Venchi diye bir dondurmacı var. Oraya bakacağız. Burası Venchi, Via Dante'deki çok ünlü bir dondurmacısı Milano'nun. Gelirseniz kesinlikle burada bir dondurma tadına bakın derim. Venchi'nin hemen yanında da Hard Rock Cafe var. İsteyenler bu cadde üzerinde hepsini bulabilirler. Zaten Via Dante'ye kesinlikle gelin. Duomo'dan çıktıktan sonra Sforzesco Kalesi'ne gitmek için aynı yolu takip ediyorsunuz. Zaten bu yolun sonunda kulenin tepesini belki görmüşsünüzdür. Şurası kalenin üstü. Burada da birçok mağaza var. İleride de Decathlon var. Biz de oradan bir şeyler baktık. Şimdi de Venchi'ye dondurma yemeye geldik. Hadi içeriye girelim. Şimdi burada dondurmaların Grande, Regolare ve Piccolo diye küçük, büyük ve orta boyları var. Bunlardan seçebiliyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi 3,40, 4,20, 5,50 diye boyları var. Üstüne krema istiyor musun diyor. İşte fındıklı bir şeyler istiyor musun diyor. Ona göre de gurme boyları 1,5 euro ve 70 sent olarak ekleniyor. Buradan seçtikten sonra geliyorsunuz. Buradan da dondurmalarınızı alıyorsunuz.
Verdi'de böyle paketler hazırlatabiliyorsunuz çikolatalardan isterseniz. Şimdi burada hediyelik alınabilecek işte çikolata kremaları falan var. İşte burada gördüğünüz gibi kocaman çikolatalar var. Şu üstte de dev gibi kutular var. Bunlar hediyelik olarak gidiyor. Moka pot bakmaya geldik. Bialetti diye bir markası var, biliyorsunuzdur İtalya'nın. Burada hemen Duomo'nun yan tarafında bir dükkanları var. Piazza Mercati'nin yanı diyeyim ben size. Merak eden varsa bizim gibi nerede vardır diye buraya gelebilirsiniz. 80 ve 100 euro diyor. 3 fincanlık ve 6 fincanlık olarak yeni modelleri var. Eğer böyle kahve merakınız varsa buraya da Bialetti'ye de bir uğrayın. Güzel şeyler var açıkçası. Buradan kahvemizi de seçtik. Şimdi bunları ödüyoruz. Şimdi biz kendimize bu klasik modelini aldık. 29,90. Bir de üstüne klasik bir kahve aldık. Bu da 4,5 euro. Bu şekilde kullanmayı düşünüyoruz. Şimdi de Venchi'nin yakınında Cafeteria Cafe var diye bir yer var. Orada kahve içiyoruz. Çünkü bugün Starbucks bir event nedeniyle akşam kapalıymış. O yüzden başka bir gün tekrar geleceğiz ve yeniden deneyeceğiz. Açıksa Starbucks'a da bir uğramak istiyoruz. Niyet Starbucks, kısmet kafeterya. Evet, şu anda Milano'da Il Mercato'dayız. Yani buranın bir nevi yeme içme mekanlarının bir arada bulunduğu bir pazar yeri diyebiliriz. Şu anda neredeyiz biz? Milano Centrale, yani Milano'nun ana tren garında bulunuyoruz. Geldiğiniz zaman buraya Piazza 4 Novembre diye bir çıkışı var. Orayı bulmanız gerekiyor. Çünkü yemek pazarı hemen o çıkışın olduğu yerde. Ana kapıdan da girseniz, diğer kapılardan da bu söylediğim çıkışı bulursanız eğer bu yemek mekanını kolayca bulabilirsiniz. İçeride çok güzel yemekler ve çok güzel tatlılar var. Hadi sizinle içeriye gelin turlayalım. Evet, şimdi içeriye girdik. İçeride birbirinden leziz yemekler var. Hemen önümde pizzalar, tatlılar var. Sabah sandviçler alabilirsiniz buradan. Çok güzel kruvasanlar var. Biz bu sabah kruvasan aldık, kahve aldık, çay alabiliyorsunuz. Ve isterseniz buradan treninize binip gideceğiniz yere kadar devam edebiliyorsunuz güzel yemekler eşliğinde. Uzun saatler açık, sabah da açıktı. Hadi sizinle birazcık yemeklere bakalım.
Burada da böyle bolca şarap alabileceğiniz, aynı zamanda artık daha çok pişirilen makarnacı ve böyle et ürünleri yapan, hemen şurada balık ürünleri yapan bir yer var. Oraya doğru geçiyoruz. Arka tarafta da alanlar, yiyebileceği yerler de var oturmak için. Bakın burada da balıklar var. Il Mercato'da istediğiniz her tarz yemeği bulabileceğiniz mekanlar mevcut. Bakın balık çeşitlerimiz var. Şimdi burada açılan bir Starbucks var. Oraya bakacağız. Şimdi Navigli bölgesine geldik. 3 numaraya bindik Duomo'nun önünden şu gördüğünüz tramvay. Bu Duomo'ya dönen tramvay. Buraya kadar geliyorsunuz. Burada iniyorsunuz. Navigli Grande, yani büyük kanalına geliyorsunuz. Orası daha çok turistik. Diğer kanalda daha çok yereller takılıyor. Burada ne yapabilirsiniz? Akşam aperitivo saatindeyiz şimdi. Bolca kafeler var. Bir şeyler içebilir, yiyebilir. Aperitivo saatlerine katılabilirsiniz. Özellikle yazın Navigli bölgesi oldukça hareketli oluyor. Burada da kanallar var. Hemen yan tarafta da var. Şimdi bunun etrafında yazın çok hareketli oluyor. Mekanlar doluyor ve burada bayağı turistik insanlar fotoğraf çekiliyor kanal boyunca. İşte gençler falan oluyor. Şimdi kışın tabii böyle boş gözüküyor. Bir de bunun yan tarafı var. Orayı da çekeceğim. Buraya gelirseniz buranın akşamı dediğim gibi çok meşhur. Mutlaka uğrayın. Evet, burası da size bahsettiğim Grande Kanal, büyük kanalın etrafının kafeli olan kısmı. Şimdi burada Mac Cafe diye bir yer varmış, bayağı ünlü. Bir ona bakacağız, bir kafe daha not aldım. Ama oralarda eğer yer yoksa şu gördüğünüz mekanlardan beğendiğimize oturmayı düşünüyoruz. Şimdi aperitivo 6 Euro'dan başlıyormuş mesela. Şöyle bir bakınıyoruz. Yolun karşısında da bir yerler var. Sanki oralar daha çok restoran gibi. Aperitivo saati eğer buradaysa bu saat o yüzden kalabalıktır. Bir iki saat sonra da muhtemelen şu yemek mekanları dolacak. Yazın buranın çok daha güzel olacağını tahmin edebiliyorum. İşte bahsettiğim mekanda Mac Cafe ya da Mac Cafe burası. Şimdi bakalım yer var mı?
Aperitivo saatinde size mekanlar kendi inisiyatifinde böyle değişik şeyler getirebiliyorlar. Yani her mekanın verdiği şey farklı. Kimisi böyle dolu dolu cips getiriyor, kimisi böyle ufak tefek şeyler getiriyor. Mesela burada da böyle bir şeyler var. Bunlar içkinizin yanında ücretsiz veriliyor. Şimdi Navigli'deyiz. Buradan bir tane panzerotti alacağız. Bir tane de şu arancino denen şeyden burratalısını alacağız. Bir denemek istiyoruz. Aslında Luini'de Duomo'nun arkasında yeniyor panzerotti de biz tekrar Duomo'ya dönmek istemiyoruz. Burada görmüşken bunlardan bir deneyelim dedim. Bakalım nasılmış. Milano'da son akşam yemeğimiz, kocaman çorbalar geldi. Duomo'nun yanında bir restoranda çorba yiyoruz. Evet, geldik bir tatilimizin daha sonuna. İtalya seyahatimizi ben Milano kısmını yine başladığımız yerde Duomo'nun önünde farklı bir günde ve bir gecede kapatmak istedim. Biz sizinle birlikte Milano'yu gezdik ve İtalya'nın birkaç farklı şehrini daha gezdik. Bu vlogları arka arkaya yayınlamaya çalışacağım. Umarım videomu ve Milano'yu beğenmişsinizdir. Soru ve yorumlarınız için aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Beni desteklemek için beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için zil butonunu açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman Milano'dan herkese iyi akşamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.